Herkese merhabalar. iki bin yirmi dört yılında alınabilecek en iyi telefonlarla birlikteyiz. İlk telefonumuz Infinix Hot on Play. Görmüş olduğunuz gibi üç bin beş yüz T L civarına bulabileceğimiz bir telefon ama telefon işlevini görebilecek bir telefon. yedi inçe yakın ekran boyutumuz var. otuz iki gigabayt depolama hafızamız var. Bunları bir daha tekrar etmeyeceğim bu arada. Hani şöyle üstünden geçeceğim. üç gigabayt belleğimiz var ve altı bin miliamper pilimiz var. dört buçuk G'de tabii ki de var desteğimiz. Ee, burada mühim olan <laughs> beş G. MediaTek Helio G otuz beş var. Bu Oppo'ların fazlasıyla kullandığı, insanların beş altı bin T L'ye satın aldığı taksitlerle hani bir şekilde, e, işlemci. İhtiyacınız görebilecek kalitede bir, e, telefon mu? Durumuna göre değişir diyebiliriz. Yerine göre. Diğer telefonumuz T C L otuz S E. Şöyle aşağı inelim. Hani zaten hani ben şunu anlamıyorum. yüz yirmi sekiz gigabaytı dört bin altı yüz lira, altmış dört gigabaytı dört bin dört yüz elli dokuz lira. Mesela bu iPhone'larda dört bin elli dokuz liraysa buraya altı bin lira olarak falan geliyor. Üstüne bir buçuk iki milyar koyuyor. Ki şu an daha fazla koyuyor. Şu an beş milyar falan koyuyor. Saçmalık tabii ki de. Burada MediaTek Helio G yirmi beş var. Görmüş olduğunuz gibi mesele para değil, mesele fiyat performans. Bu telefonu aslında önermiyorum. Alabileceğiniz az önceki telefon daha iyi. Sadece bunun yüz yirmi sekiz gigabayt depolama hafızası ve dört gigabayt RAM'i var. Tek artı yanı bir gigabayt RAM ile gelmesi. Yani zaten dahili depolaması pek de önemli değil. O telefonla fotoğraf mı çekeceksin vesaire vesaire. Oyun oynayıp geçmen yeterli olacaktır diyelim. Devam edelim. Yine de alınabilir. Ama ben alınacaksa altı bin T L'den bu telefonu almanızı tavsiye ediyorum. I P S ekranı ile birlikte geliyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın burada I P S yazısını görmeniz gerekiyor. Burada T F T görmeyeceksiniz. Ekran teknolojisinin karşısında yedi inçe yakın beş bin miliamper pilimiz var. otuz üç watt destekliyor. elli megapiksel kameramız var ama tekrar etmeyeceğim çünkü elli megapiksel kamerayla on iki megapiksel kameranın arasında A dört katı daha iyi diye bir performans farkı yok. Burada işlemcimiz MediaTek Helio G seksen sekiz, gerçekten güzel bir işlemci. Video kayıt çözünürlüğümüz iki K'da otuz F P S, gerçekten güzel bu arada. Hani bu fiyat skalasında görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Buradan dördünün yüz yirmi sekizliğini yerine sekizin iki yüz elli altılı, iki yüz elli altılığını da alabilirsiniz. Bu dört yüz yirmi sekiz işinizi, e, telefon amacıyla fazla fazla görecektir. Oyun oynatır mı? Oynatır. Diğer telefonumuz Tecno Pova dört. İsimler bir, bir, biraz garip. Hani altı bin dokuz yüz T L'ye bulabiliyorsunuz.
<clears throat> I P S L C D doksan hertz ekranı ile geliyor. MediaTek Helio G doksan dokuzu var. Görmüş olduğunuz gibi burada e, fotoğraf, video kısmındaki ayrıntılarını da görebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha aşağı, aşağılara doğru inelim. Suya toza dayanıklılık genelde değil, neredeyse olmuyor bu fiyat segmentinde ki telefonlarda. Ki yukarılarda da var bu arada. Hani her, hepsinde olacak diye bir şey yok. Burada işlemcimiz gerçekten iyi. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt de dahili depolamasıyla hani alıp e, seneler boyu kullanabileceğiniz telefonlardan bir tanesi. Diğer telefonumuz Samsung olsun, güzel olsun, bizim olsun. M otuz dört beş G, beş G'si de var içerisinde. altı bin miliamper pili ile birlikte. Burada görmüş olduğunuz gibi Süper AMOLED ekranla geliyor. Gerçekten güzel. Ee, Süper AMOLED ekranla gelmesi. AMOLED diyelim biz buna. Süper AMOLED çarçurt. Yani bu fiyat segmentine neyin süper, Süper AMOLED'i yani, anlatabiliyor muyum? Exynos on iki seksen ile birlikte geliyor ve görmüş olduğunuz gibi AnTuTu Benchmark puanlarımızda da yarım milyona yakın puanlarımız var V onda bu arada. Ve dört K otuz F P S desteğinde de e, çıkıyoruz artık. M otuz dört beş G ile birlikte. E, bu sizin işinizi fazla fazla görür ve hani, e, sadece tek eksiği yan çerçevelerinin biraz kalın olması ki bu iPhone on birde, iPhone on birlerde de böyleydi. Hani insanlar onlara şu anki telefona yirmi beş bin T L verdiğini düşünürsek ya o kadar da göze batmıyor aslında fiyatına düşündüğümüzde. Diğer telefonumuz Redmi Note on iki Pro beş G. Gerçekten isimler harika. <laughs> Bu arada hani bu beş G, beş G simgelemesi açısından değil. İsminde beş G var direkt. Devam ediyoruz. Çift hatımız var. iki yüz elli altı gigabayt depolama, sekiz gigabayt RAM'imiz var ve bakın dokuz bin T L, on bin T L altında alabiliyorsunuz bu telefonu. on bin T L altında. iPhone'da hala yüz yirmi sekiz gigabaytına altmış beş bin T L verenler var. Neyse, devam edelim. <laughs> E, Full H D yüz yirmi hertz AMOLED ekranı ile geliyor. altmış yedi watt hızlı şarj desteği var. MediaTek Dimensity bin seksen, şu Dimensity diye de söylenebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi yarım milyondan daha fazla AnTuTu Benchmark puanımız var. AnTuTu Benchmark puanlarına buradan bakabilirsiniz epeyden ayrıca. Bu sizin telefonunuzun gündelik kullanımda oyun performansını, işlemci performansını test ediyor ve belli bir puan veriyor. Ee, bu skala aralığı hangini, hangi puan alt, altına düşmesin diyorsanız iki yüz elli binin altına düşmemeli ve onda, e, haricinde pek fazla sorun yaşamazsınız. iki yüz elli bin üstünde, iki yüz elli bin altında evet sorunlar yaşayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten hani, e, güzel cihaz fiyatına göre beş G desteği de var. Suya dayanıklılığının olması bu fiyat segmentinde güzel. Ama en güzel özelliklerinden bir tanesi de stereo. Hem ahize kısmında hem alt kısmında hoparlör olması gerçekten güzel diyebilirim. on bin T L'ye alınabilecek en güzel cihazlardan bir tanesidir Redmi Note on iki Pro beş G.
Diğer bir telefonum Samsung Galaxy A otuz beş beş G. <laughs> Evet. Ee, bunun çerçeve oranları biraz daha küçük ve arka kısmı da, yani kameraların size baktığı kısmı da biraz daha modern diyebiliriz. Aşağı doğru indiğimizde iki yüz elli altılığının da on dört bin dokuz yüz on dört bin doksan dokuz T L satıldığını görüyoruz. Neden iki yüz elli altılığını almayalım o zaman diyoruz ve devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi AMOLED ekranla birlikte geliyor. yüz yirmi hertz AMOLED ekranla birlikte geliyor bu arada. Exynos on üç seksen var. Antutu Benchmark puanımıza bakıyoruz. altı yüz on iki bin, yarım milyonun çok çok üstünde. dört K otuz F P S kayıt özelliğimiz de var ayrıca. Aşağılara doğru indiğimizde suya da-, dayanıklı seviyesi I P, I P X yedi. Bunların I P X üçtü mesela az önceki telefonda. O hani mesela diyor ki tatlı suda beş metre. Bu diyor ki tuzlu suda otuz metre. Anlatabiliyor muyum? Sertifikadan sertifikaya değişiyor. Ee, bu arada garanti, e, kapsamı dışında, e, bazı arkadaşlarımız hani, e, şey bu P U B G'de tam bilmiyorum ama jiroskop diye bir özellik varmış sanırım, sağa sola çevirdiğimizde o da kendiliğinden dönüyormuş. Jiroskop özelliği de var. E, bu arada yeni çıkmış bir telefon olduğunu da söylemek isterim. iki bin yirmi dört Mart ayında çıkmış. otuz altısı büyük ihtimalle iki bin yirmi altı iki bin yirmi beş Mart ayında çıkar. Yani alınabilecek güzel telefonlardan bir tanesi beş G'de hazır. Bir alırsın, bir on senesi var yani, hani pilini nasıl kullandığına göre değişir ama hani bir on senesi var gerçekten. Diğer bir telefonumuz Poco X altı beş G. Yani gerçekten gına geldi ya. Ya beş G tamam lan, beş G yani hani. <laughs> on altı bin T L'ye alınabilecek güzel telefonlardan bir tanesi. beş yüz on iki gigabayt dahi depolaması ve on altı, on iki gigabayt RAM'i var. on iki gigabayt RAM gerçekten güzel ama hani kullanılabilirlik açısından sekiz olup hani on dört skalasına gelseydi çok daha güzel olabilirmiş. Bu arada Poco diye hani, e, güvenmemezlik, güven cartı curtunu artık hani neyse, e, hani geçelim. Çünkü Poco Xiaomi'nin alt markası. Xiaomi Poco diye geçiyor. Xiaomi Redmi diye geçiyor. Xiaomi'nin bir alt markası. Ucuz telefon satayım da hani Xiaomi'yi iPhone gibi göstereyim diye çıkarttığı ürünler. Yani Xiaomi iPhone'la da bunlar da anlamak istedi, anlatmak istedim, inşallah anlayabilmişsinizdir. Devam edelim. Gene benim anlayamadığım beş, iki yüz elli altılı on beş bin beş yüz, beş yüz on ikiliği on beş bin altı yüz. yüz T L farka iki yüz elli altıdan beş yüz on ikiye geçiyorsunuz. Rezalet ötesi bir fiyat politikası. Ya şunu git on üç buçuk yap, on dört yap. Ya bu nedir yüz T L yani? Hani şunu alan varsa gerçekten enayidir yani hani. Neyse devam edelim. AMOLED yüz yirmi hertz ekranı, ekranı ile geliyor. Burada da H D R on, e, görmüş olduğunuz gibi dikkatimi çekti. Güzel. Dolby Vision ekranı da varmış. O da dikkatimi çekti. Buradan bakabilirsiniz bu arada. Qualcomm yedi S Snapdragon yedi S Gen iki var. yedi S Gen iki, o yedi Gen ikiden iyi. Hayır, yedi S Gen iki kırpılmış versiyonu. AnTuTu Benchmark puanımıza baktığımızda gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim. Sadece biraz kalın geldi bana ama bu telefonlarda da o aranmıyor. E, suya toza dayanıklılık konusunda var ama o kadar da yok diyelim biz onunla. E, görmüş olduğunuz gibi stereo hoparlörle birlikte geliyor ve üç buçuk milimetre ses jackımız da var. Benim en beğendiğim özelliklerden bir tanesi de bin seksen p altmış F P S çözünürlükte video çekebiliyorsunuz. dört K otuz F P S'de var. dört K altmış F P S desteklenmiyor. Evet. altmış dört megapikselde kameramız varmış ama tabii ki de bu altmış dört, iki yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz diye, e, yukarı doğru çıktıkça kalitesinin arttığını söyleyemem. Hani fiyatına göre fotoğraf çekiyor diyebiliriz ama, e, kötü fotoğraf çekeceğini de zannetmiyorum. Asgari ücreti yakın telefonlar bunlar çünkü öyle kötü de olmaz. Poco X altı Pro beş yüz on ikiye on iki gigabayt RAM ile birlikte geliyor görmüş olduğunuz gibi. Ee, burada ben hani sekiz yüz iki yüz elli altıdan on iki iki beş yüz on ikiye geçiyorsunuz ve hani burada evet biraz fark var, bin iki yüz T L fark var ama sıkıntı şurada, RAM artı dahili depolamanın iki katına çıktığında RAM'in de yüzde elli arttığını düşünerek gerçekten bu fiyatta hiçbir şey yani hani yüz yirmi hertz ekranımız var görmüş olduğunuz gibi ve H D R on Plus teknolojisiyle birlikte geliyor. Kamera çözünürlüğümüz gene altmış dört megapiksel, MediaTek Dimensity sekiz bin üç yüz ile birlikte geliyor. AnTuTu Benchmark puanla baktığınızda ah diyebilirsiniz çünkü bir buçuk milyon, evet gerçekten bir buçuk milyon. Görmüş <laughs> olduğunuz gibi kamera özelliklerine de buradan bakabilirsiniz. Beni, benim tek canımı sıkan noktası dört K altmış F P S olmayışı. Hani o biraz canımı sıkardı benim. Biraz kalın, biraz ağır diyemeyeceğim. yüz doksan gram bence okey bu arada. Çünkü iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırklar konuşuluyor. Ee, Samsung'da, iPhone'larda. Stereo hoparlörümüz var ve gene suya toza dayanıklılığımız, suya toza sokmadığımız sürece bizi sıkıntıya sokmayacak sertifikaları var diyebiliriz. Evet, biraz garip bir cümle oldu ama öyle ne yazık ki. Ee, görmüş olduğunuz gibi özellikleri böyle, hani Wi-Fi altı desteği falan var zaten, işlemci desteklediğinde genelde koyuyorlar. Koymuyorlarsa bunlar zaten hani bir iki sent oynuyor Wi-Fi beş ve Wi-Fi altı arasında, hani takacağı modemi diyelim biz. Ee, yüz iki yüz T L bile değildir. Bir beş, üç beş lira oynuyordur. Onu işlemci desteklemediği için takmıyorlardır büyük ihtimalle. Snapdragon Gen bir ile gelen ve herkesin Ya, ya çok hızlı bitiyor pil dediği S yirmi iki ile birlikteyiz. Ne yazık ki küçük telefon istiyorum. Evet, küçük telefon yok. Samsung, yani Android ve küçük telefon nedense e, pahalı bir şey oldu artık ne yazık ki ve hani küçük olsun, işimi görsün, on sekiz bin T L'den başlıyor ve pili hızlı bitiyor. Hani Samsung S yirmi iki tabii ki de burada söyleyemem. Hani zibilyon tane. Gidin YouTube'a S yirmi iki yazın. Zibilyon tane şey vardır yani bu arada. <clears throat> E, ve Dinamik AMOLED de geliyor. Dinamik AMOLED ne, şimdi bunun açıklamasını yapmak zorunda gibi hissediyorum kendimi burada. Süper cartçurt gördüğünüz dinamiği görünce tabii şaşırabilirsiniz normal olarak. E, ben de araştırmasam ben de köylü gibi bakardım yani dinamik falan diye. Şimdi yüz yirmi hertz'den bir hertz'e doğru iniyor. Bu da pilinizin daha fazla. Mesela diyor ki bu sürekli yüz yirmi hertz'de ben bırakmam bu ekranı diyor. Pili çok hızlı gider diyor. O yüzden bir hertz'e kadar kendini çekebiliyor. İşte on hertz'e kadar çekebiliyor. Ee, siz ekrana böyle sabit bakıyorsunuz ya mesela benim gibi şu an. Adam diyor ki ulan bu video kaç F P S? otuz. Tamam otuzu ayarlayayım kardeşim de yüz yirmi falan yapacağım diyor. Hop kendini otuza çekiyor. E böyle özellikleri var. Dinamik AMOLED'lerin ama düz AMOLED'lerin veya süper AMOLED'lerin değil. Görmüş olduğunuz gibi dört K altmış F P S'e kadar çekimi var. Hatta sekiz K yirmi dört karede çekebilirsiniz. Artık ne yapacaksanız ben bilmiyorum ama yani hani çeken olursa da karışmam yani. İşlemci desteklediği sürece sorun yok. Alınabilecek. E, güzel ama hızlı bit-, pili biten bir telefon diyebiliriz. Devam edecek olursak Poco F altı var. Şöyle görünüşü biraz farklı, uzaydan gelmiş gibi duruyor. E, bu sekiz yüz iki ile iki yüz elli altısı ile on iki beş yüz on iki ile arasında bayağı fiyat farkı var bu arada. Süper AMOLED'le birlikte falan gelmiyor. Düz AMOLED görmüş olduğunuz gibi. Adaptif şeyi yok herhalde bunun. Ee, birden yüz yirmiye kadar olsaydı söylerlerdi büyük ihtimalle, göremedim. Qualcomm Snapdragon S üç Gen üç, S sekiz Gen üç ile birlikte geliyor. Antutu Benchmark puanımızda görmüş olduğunuz gibi bir milyon altı yüz yirmi sekiz bin. Bu arada en güzeli Qualcomm Snapdragon serisidir Android telefonlarda. Ondan hariç MediaTek, ondan hariç Exynos diye gidiyor araştırmalarımız sonucunda gördüğüm kadarıyla pil performansı, ısı performansı vesaire ama tabii ki de bunlar orta üst segmentte değişiklik gösterebilir diyoruz ve devam ediyoruz. Kalınlığımız yedi nokta sekiz milimetre. Bu biraz daha diğerlerine göre ince diyebiliriz. Poco serisi diye hani bu telefon ne diye korkmayın. Ee, Xiaomi'nin alt markası. Sorun çıkacağını falan hiç zannetmiyorum. dört K altmış F P S, e, video desteğimiz var ve doksan watt. Yani şimdi sıkıntı şurada. Bunu doksan watt'la şarj edeceksin de bir yıla bu telefon yani hani pili Allah Rahmet eylesin, tahtalı köye yollarsınız. Yani hani benim şahsi görüşüm, e, günde bir kere şarj ediyorsanız ve yetiyorsa beş watt, hatta on beş wattlık bir tane, hatta bu iPhone'un ilk serilerinde çıkan beş wattlık şarj adaptörüyle şarj etmeniz bile daha güzel olacaktır. Samsung Galaxy S yirmi üç Fan Edition diye geçen telefonumuzun altı nokta dört inç ekranı var. iki yüz elli altı gigabayt dahili depolaması ve sekiz gigabayt RAM ile birlikte geliyor. dört bin beş yüz miliamper pilimiz var. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz elli altı ile yüz yirmi sekiz arasında dişe dokunur diyebileceğimiz iki bin yüz T L'lik bir fark var. Bunu ödeyebilecek arkadaşlarımız varsa, e, büyük ihtimalle dört beş yıl boyunca kullanacak ve iki yüz elli altı, iki yüz elli altılığını almalarını tavsiye ediyorum. Bu arkadaşımızda da dinamik AMOLED ekranımız var ve Snapdragon Exynos iki bin iki yüzde birlikte geliyor. Antutu Benchmark puanımız düşük olabilir ama burada ekran özelliklerimiz olsun, kamera özelliklerimiz olsun, sekiz K yirmi dört kareye kadar var bu arada. <clears throat> Sizi daha mutlu edecektir ve Samsung yapay zeka teknolojisini de kullanabiliyorsunuz bildiğiniz üzere bu telefonlarda. Hani Samsung özellikle, e, Türkiye'de bir marka algısı olduğu için Xiaomi'ye, Poco'ya, Redmi'ye göre daha iyi bir şekilde, e, satılıyordur ve güveni de vardır. Hani elli yaşında teyzeniz var, alabilirsiniz gibi diyelim. Hani Poco ne ama Samsung ne? Devam edelim. otuz bin T L'ye görmüş olduğunuz gibi uzaydan gelmiş bir telefonumuz daha var. Honor iki yüz Pro. Bu arada çok güzel uzaydan geldiğini o yüzden söyledim. beş yüz on iki gigabayt de depolama, on iki gigabayt RAM ile birlikte geliyor. Bak az önce altmış dört megapikseldi. Burada elli megapiksel var. Honor iki yüz Pro. Git fotoğraflarına bak, bir de Poco F altınınkine bak. Aa dersin ki altmış dört megapiksel daha iyi falan. Yok, o alakası yok. Yani devam edelim. AMOLED ekranla birlikte geliyor. Full H D Plus ekranımız var. Quad H D Plus'ı zaten almanıza falan gerek yok. Ne yapacaksınız? Bir de şu yüz watt hala anlayamadım. S üç Gen üç var. S üç Gen üç diyorum ama S sekiz Gen üç var. Antutu Benchmark puanımız da zaten güzel. üç aşağı beş yukarı artık tahmin ediyorsunuz. dört K altmış F P S'imiz var. Ben dört K altmış F P S'e takıntılı bir insanım. dört K altmış F P S bir telefon. dört K altmış F P S telefon bir yok. dört K altmış F P S çekmeyen telefonları sevmiyorum ben şahsi olarak. Çünkü dört K altmış F P S çekip onu bin seksen p altmış F P S'e cropladığınızda çok daha kaliteli görüntüler elde edebiliyorsunuz. Özellikle YouTube'a vesaire video çekecek arkadaşlarımız varsa veya TikTok'a, Instagram'a, carta curta. Evet, devam edecek olursak çok güzel video ve kamera özellikleri var. Ee, Honor iki yüz zaten Huawei'nin alt markası diyebiliriz. Ee, ve bunda Android YouTube, Gmail vesaire var. Korkmanıza gerek yok. Kafanız rahat bir şekilde alabilirsiniz. Evet. Xiaomi on üç T Pro, bu biraz daha Xiaomi'nin artık bakın bak Xiaomi on üç T Pro diyor. Bu artık kaliteli bir telefon. Hani, e, kamerası olsun, cartı curtu olsun gerçekten güzel. AMOLED ekranı, ek-, ekranı ile birlikte geliyor. MediaTek Dimensity dokuz bin iki yüz var. AnTuTu Benchmark puanına bakabilirsiniz. Zaten kamera özelliklerini görüyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Biraz daha aşağı indiğimizde biraz kalın. Evet, biraz kalın. Ağırlık okey ama kalınlık okey değil bence. yedi nokta altı falan olsaydı bence çok güzel olurdu. Ee, tabii ki de jiroskopumuz falan var. E, stereo hoparlörümüz olmak zorunda görmüş olduğunuz gibi. Renk sayısı altmış sekiz milyar diyor. O da güzel. Ee, yüz yirmi watt. Çıka çıka gidiyoruz. Herhalde en son iki yüzde patlatacağız. iki yüz kırklar falan konuşuluyordu Çin'de satılan özel modellerde. Ben anlamıyorum. Ee, işte Samsung Galaxy S yirmi üç. Ee, küçük olsun, güzel olsun, Snapdragon olsun, bizim olsun, Samsung olsun. Bitti bu kadar, hadi gidelim. Ee, aratmak istediğinizde Samsung Galaxy S yirmi üç yazın. Snapdragon sekiz Gen iki ile birlikte geliyor. Hani S yirmi dörde bence hani beş bin T L daha vermenize gerek yok. otuz bin T L'ydi o, görmüş olduğunuz gibi. S yirmi dört Plus'a geçebilirsiniz direkt S yirmi üçten, benim şahsi görüşüm bir on bin T L daha fazladan para verip. Çünkü bunda daha büyük bir ekran var. Hani diğerini daha küçük bir ekran diye şey yapacaksanız. Ee, ekranımı yani elimi de fantazi olsun diye şaklatmıyorum. Sinek geldiydi. Evet, devam edelim. iki yüz elli altıya on iki. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi dim-, dinamik AMOLED var. Bu ne? Ee, Samsung. Ee, Exynos iki bin dört yüz var. Ya abi şu Exynos iki bin dört yüz ne? Al. bir milyon sekiz yüz yirmi yedi bin. Bitti bu kadar. Yani kafan ağrımaz, tamam mı? sekiz K video çözünürlüğümüz var. Görmüş olduğunuz gibi artık yani hani Samsung'u pek anlatmak istemiyorum. Çünkü her yerde zibilyon tane videosu var. Kutu açılımı var. Anlatabiliyor muyum? Şöyle hani lan acaba şu da var mıdır diye bakacağınız özellikleri göstermek için aşağı doğru iniyorum. Ee, bakın bu telefonlarda bir de DxOMark puanları oluyor. yüz otuz üç puan olmuş. Ee, bu biraz düşük bu arada. Biraz düşük, evet. Şimdi geldik Xiaomi on dört, on dört T Pro'ya. beş yüz on iki on iki ile birlikte geliyor görmüş olduğunuz gibi. Fiyat şeyi de biraz dalgalı. Ee, titanyum kasası falan var. İşte iPhone yapıyor, bunları yapıştırıyor. Kopyalayıp yapıştırıyor. iki yüz elli altılığını da alabilirsiniz bu arada. iki yüz elli altılığında da on iki gigabayt RAM ile birlikte geliyor. Ee, aşağı doğru indiğimizde MediaTek Dimensity dokuz bin üç yüz Plus'ta geliyor ve dokuz bin üç yüz Plus olduğu için iki milyon AnTuTu Benchmark puanına doğru gidiyoruz.
Evet, bunun sınırı yok. Ee, I P X sekiz ve I P X altı var suya toza dayanıklılık sertifikalarında. Şöyle bakalım, hani göze batacak. Arada burada şey var, hani e, ulan beş bin T L'de ne var diye bakıyorsun. Burada hani bir şey yok mu diye bakman gerekiyor. sekiz K yok diyecektim, varmış. Evet. E, sekiz K'sı da var. E, sekiz K'da otuz, dört K'da dört K'da altmış var. Tamam, alabilirsiniz. Başka her şeyi var. elli megapiksel kamerası var. Bunu yüz yirmi watt'ta falan kullanmayın. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. yüz kırk dört diyor. Bu saçmalık olmuş. Çünkü yüz kırk dört biraz hani <laughs> lan oğlum sen mal mısın ya? yüz kırk dört biraz pilinizi hızlı bitirebilir. Çünkü beş bin miliamper yetmez. Bir de şeyini merak ettim, kalınlığını. Şöyle hemen bakalım kalınlığını da. Stereo hoparlörümüz tabii ki de olmak zorunda. Kalınlığı nerede abi bunun? sekiz nokta dört milimetre. Ya biraz kalın. Bence daha ince olmalı. Yani şu telefon mesela çok güzel gözüküyor ama işte arkadan baktığımızda hani bunların bir e, Honor, işte Huawei'nin alt markası, yani bir bir adları vardı. Bir P serisi vardı, bir de bir şey serisi daha vardı ya. O bir şey serisi bu işte. P serisi de P iki yüz Pro'ydu. elli bin T L ile birlikte geliyor görmüşsünüz gibi. Bu Gen üç ile birlikte geliyor ve bu bu arada güzel bir telefon. Android'i falan da var. Alabileceğiniz en güzel telefonlardan bir tanesi görmüş olduğunuz gibi. Ee, radyosu yokmuş ama <laughs> stereo hoparlörümüz var. E-merger'ımız var. Jiroskopumuz var. Şöyle bakıyorum hani neyi yok diye bakıyorum bu arada. Ee, ne yok ne yok ne yok. Her şeyi var, çok güzel. Ben sekiz K'ya takılmıyorum bu arada. seksen watt bence gene fazla. Bak beş bin altı yüz miliamper pilimiz var. Bu sekiz nokta dokuz milimetre. Abi iyice kocaman olacak yani bu. Gidiyor. <laughs> Fiyat büyüdükçe kalınlaşıyor. Neyse. S yirmi dört Ultra artık en babasına geldik. beş yüz on iki on ikiliğini alın geçin. bir terabayta da gerek yok. iki yüz elli altılığına da gerek yok. Şöyle Dynamic AMOLED yüz yirmi hertz ekranımız var. Çok güzel. sekiz Gen üç ile birlikte geliyor. Çok güzel. Kalınlığımız sekiz nokta altı milimetre. Burada düştük biraz olmadı. Samsung senden dokuz nokta üç beklerdik. Yani kalın kalın. Fiyatında kalın. Şöyle baktım. Neyi yok diye bakıyorum şu an. Her şey var. Ee, sekiz K çekmiyor mu? sekiz K otuz F P S. Tamam, şuradan dört K'yı görmüştüm. Ee, evet çok güzel. sekiz K otuz F P S'e kadar çıkartmışlar yirmi dörtten. yirmi iki yirmi üç serilerinde yirmi dörttü. Şöyle DxOMark puanına da bakalım. Aşağıda olması lazım. yüz kırk dört puan. Bu iyi. Ben anlamadım. Bu iyi. Bu iyi. Evet. Fena değil. yüz elli dörtlerdeydi herhalde iPhone ikide. Xiaomi on dört Ultra. Şimdi buna yetmiş bir bin T L kim verir? Neden verir? iPhone varken, Samsung varken dediğimiz kalınlığı da <laughs> <laughs> dokuz nokta iki milimetre maşallah. Yani gerçekten fiyatı gibi <laughs> çok güzelmiş. Xiaomi bozdu bu arada bence. Ee, şöyle Antutu Benchmark puanına bakalım. Bu arada Antutu Benchmark puanına özellikle bakmayı tercih ediyorum. Yüksek puan. Bakın gördünüz mü? Aynı Gen üç var. İşte bu sıkıntı şurada başlıyor. Soğutması kötü olan telefonlarda biraz daha düşüyor artık. Burada soğutmadan soğutmaya. Yani bu sekiz K'yı koyacağına git soğutmaya biraz daha para harca, bence daha iyi. Merak ettiğim şeylerden bir tanesi o Samsung'dan daha güzel fotoğraf çekiyor. Garip, çok garip. Ee, bu arada bu telefon elli bin T L olsaydı, uf, harbiden güzelmiş bu arada bak. elli bin T L olsaydı bence çatır çutur satılabilecek, satabilecek bir telefondu. Ama mesela hani ben Xiaomi on dört Ultra istiyorum ama altı nokta bir, altı nokta bir yok kardeşim. Böyle kütük gibi telefon alman gerekiyor, böyle kocaman. Yani ben onu anlamıyorum. Ee, şimdi iPhone'lara geçtik. Sıkıntı şurada. Şöyle hemen. Şöyle, şöyle. iPhone'lara geçtik. Sıkıntı şurada, bunların fiyatları iPhone on altı serisi tanıdıktan sonra acayip şekilde arttı. yirmi bin T L'ye bulunabilirken altmış dörtlüğü yirmi beşe yirmi altıya geldi. Bayağı pahalı. Yani bayağı pahalı. on bir öneriyorum. Yani ikinci el önermiyorum. Alabilecekseniz sıfır alın. Temiz ikinci elde bulabilirseniz alın bu arada. Görmüş olduğunuz gibi V onda bir milyon puan alıyor benim canavarım. Hala benim kullandığım telefon. Çok güzel. bir milyon puan alıyor. Efsane bu arada. Aa, bir milyon puan alıyor lan. Şeyle aynı. Snapdragon sekiz Gen üç kaç alıyordu? sekiz Gen iki neredeyse aynı. Çok güzel. iPhone on iki görmüş olduğunuz gibi otuz bir buçuk lira. Yani hani AMOLED ekran diye alın. Şuradan Antutu merak ediyorum. Hani pek fazla performans artışı yaşamayacaksınız. Zaten bir milyon puan da sizi fazla fazla götürecektir. Yani e, iPhone on üç arkasından alabileceğiniz telefonlardan bir tanesi. Ben şahsen önerdiğim telefonu bence iPhone on üçte girmeniz olacaktır. Evet, fazla bir puan artışı yok ama kameralarındaki artış bence daha fazla. Şimdi iPhone on üçten iPhone on altıya geliyorum. Sen deli misin? Sen ne yapıyorsun? Sen böyle bir şey yapamazsın. Yaparım. iPhone on beş veya iPhone on dört almanız gerçekten deli saçması olur bu arada. iPhone on üç zaten iPhone on dört ile aynı. iPhone on beş varken, iPhone on altı varken iPhone on beş alınmaz. Yani o fiyatlara çıktıktan sonra özelliklerini göstermeme gerek yok zaten. Hani milyon tane zaten şeyi var. Antutu Benchmark puanına bakalım. V onda bir buçuk milyon almış. Ne yapıyor bunlar ben anlamadım. Ama bunun Pro'su daha iyidir. Şuradan hemen Pro'sunun fiyatına da bakalım. En sondaki telefonumuz zaten iPhone on altı Pro Max bir terabayt. İsterseniz de şeyini de alabilirsiniz. Ben hani bu daha büyük diye şeyini alıyorum. Ee, Evet, bir nokta sekiz milyon ama tabii ki de bu iPhone'lar kendi içerisinde, Android'ler kendi içerisinde değerlendirmeli bu arada. Ee, çünkü sadece düz AnTuTu Benchmark puanıyla karşılaştırma yapmak biraz saçma oluyor bu arada. Hani düz Android'lerde Android'ler olur ama hani AnTuTu Benchmark puanında şeyler pek mantıklı değil. Çünkü mesela Geekbench, Single Core ve Multi Core puanlarına baktığımızda e, mesela bir Samsung telefon açalım, bu kaç almış vesaire diye bakabiliriz. Sonra efendime söyleyeyim e, G F X, G F X Bench skorlarına da bakabiliriz. Burada iPhone'lar gerçekten çok büyük farklar atıyor grafik kartı konusunda. E, alır mısınız? Vallahi parası olan alsın. Yani bir şey diyemem. E, daha çok hani beni beş, on, on beş, yirmi bin liram var ne alacak diyenler izliyordur büyük ihtimalle. Hani videoyu orada kapatsam daha mantıklıydı. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız, videoda like atarsanız gerçekten güzel olabilir. Ee, tekrardan hoşça kalın. Bay bay.